Sen cambaza bak oyununu bilir misin?
Nedir?
Eskiden yükseğe bir ip gererlermiş. Cambaz ipin üstünde yürürmüş. Yan kesiciler de insanların yukarıya bakması için cambaza bak, cambaza bak diye elleriyle yukarıyı gösterip milletin cebinde cüzdanında ne varsa alırmış. Bu sefer oyun büyüdü. Birisi cambazın ipini kesti, cambaz düştü öldü. Bütün ahaliyi cambaz öldü, cambaz öldü diye cesedin başına topladılar. Yan kesicilerin bu seferki niyeti milletin cebini değil evini soymak. Bütün mahalleyi soymak. Bütün şehri, bütün memleketi soymak.
Cambazla yan kesiciler aynı şebekeden mi?
İdi idi. Karahanlı'yı uyardım. Ama o kabul etmedi.
Ona ne teklif ettiniz?
Ona oğlunun ismini verdim. Ondan isim istedim. Bu yan kesiciler kim dedim. Kimler tarafından yönetiliyor dedim. Bak ipini kesiyorlar dedim.
Niye bunu söylesin ki? 30 yıldır en yakınındaki adama söylememiş.
Bilse söylermiş.
Nasıl yani?
Cambazın gözünü bağlayıp ipe çıkarırlarmış meğer.
Benimle açık konuşun.
Dengeler yeniden kuruluyor evlat. Dünyada da, dünyanın merkezinde de, senin merkezinde de. Böyle zamanlarda herkesin kulağına birileri bir şeyler fısıldar. Bu kıyamet zamanındaki sura benzer. Herkes sağır olur. Gözünü dört aç. Kirveye dikkat et. Kim olursan ol bu memlekete lazımsın aslanım.